Evet. Linux Foundation'ın dokümantasyonlarında bir tane şöyle bize uygulama vermişler. Size dd komutunu göstermek amacıyla. Dd komutunu şunun için kullanırız. Bir bilgiyi başka bir, yani bir dosyayı başka bir yere yazdırmak için kullanırız. Birebir kopyasını oluşturur. Şimdi bunu başka ne için kullanabilirsiniz? Mesela genelde image file dediğimiz img ile biten şeyleri yazdırmak için oluşturuyoruz. Yani burada sadece bunun için oluşturulur demek yanlıştır. Çünkü ben bir dosyaya işte başka bir input'u, yani bir girdiği de yazdırabilirim. Hatta deneyelim dd komutunu. Şimdi burada ls'ye baktığımız zaman evet içimiz dosya konumundaki şeyleri görebiliriz. Şöyle hatta bir temizleyelim. Evet, ls ile baktığımız zaman görüyoruz bunlar var. Şimdi biz şöyle bir şey yapacağız. Dd komutunu kullanıyoruz ve ilk kullanmamız gereken şey if. If'nin anlamı input file, yani girdi dosyasıdır. Buradan hangi şeyi yazdırmak istiyorsak onu seçiyoruz. Burada mesela bir Linux ISO'sunu yazdırmak istiyorsanız USB'ye burada mesela linux.iso diyelim. Yani artık konumun neredeyse. OF eşittir diyoruz. Bu da output file, yani çıktı dosyası. Buradan mesela işte dev USB yolu şeklinde yaparsanız USB'ye bu sefer image img ile biten ya da ISO ile biten dosyayı yazdırabilirsiniz. Onun dışında ben genellikle BS komutunu kullanırım. BS komutu block size olarak geçer. Hani hangi bloklarda yazdırılsın. Şimdi ben buraya 1 GB falan yazmayacağım. 1 GB'lık blok atmayacağız. Sakın öyle bir şeyler yapmayın. M yazıyorum genellikle. 1 MB'lık bloklar halinde yazdırsın derim. Ondan sonra işte eğer varsa, hatta yaparsanız güzel olur. Şöyle bir boş V komutu atın. Sonra da sync yapın. Sync yaptığınız zaman senkronize, tekrardan bir kontrol etme durumu oluşur.
Ufak bir bilgi olsun bu da size. Çünkü bu da karşınıza çıkar. Şimdi ben başka bir şey yapmak istiyorum. Bir tane image dosyası oluşturacağım. Uzantı burada çok önemli değil. Linux'ta genel olarak uzantılar çok aman aman değil. Dosya dosyadır Linux için. Hani en basitinden şuradaki signal yapmıştık, test yapmıştık. Ben içine yazı da yazabilirim, içine script de yazabilirim. Önemli olan açıldığında nasıl okuyacağıdır. Şimdi dd input file'a şöyle bir şey yapıyorum. Dev 0 diyorum. Bu komut bir dosyaya 0 yazdırmak için önemlidir. Bundan başka ne yapılabilir? Yine size ek bir bilgi. Bununla eğer bir hard diskin tamamen okunmamasını isterseniz, yani bir tane hard disk buldunuz, formatladınız değil mi? İçindeki ama bilgilerin okunmasını istemiyorsunuz. Yani ya da geri getirilmesini istemiyorsunuz. Eğer formatlayıp bırakırsanız ya da silip bırakırsanız buradaki bilgiler tekrar gün yüzüne çıkar. Çok rahat bir şekilde çıkar hem de. Çünkü silinen şeyler aslında silinmiyor. Yani ne Windows ne Linux bundan uğraşır. Şimdi sağ tıklayıp sil yaptığınız zaman sadece size bu bloğu kapatır. Bloğun görünmemesini sağlar. Ama o blok hala orada duruyordur. Bu SSD olsun, hard disk olsun hiç fark etmez. O blok orada duruyordur. Ta ki siz üstüne başka bir şey yazana kadar. Bu ne demek yani bizim için? Atıyorum 4 terabaytlık bir hard diskim var. Tekrardan o bloğu kullanmak için bir kere hard diski doldurup tekrardan üstüne yazmam lazım. Ancak o zamandan sonra geri getirilmeme durumu olur. Ama Linux'ta şöyle güzel bir şey var. Windows'ta bunu PowerShell'ın yapabilirsiniz gerçi. Bizim dev 0 kısmımız var. Bu da istediğimiz bir dosyayı sıfırlarla doldurmak. Null dediğimiz yani sıfır yazmıyor aslında. Boşluklarla dolduruyoruz. İçinde bir şey yok kısacası. Buradan output file diyorum. Output file'ımız burada ne olsun? Yeni bir dosya oluşturulsun. Image file diyorum. Normal kafama göre isimlendiriyorum. Bs eşittir b 1 megabyte yapıyorum. Ve bunun boyutunu şimdi belirleyeceğim. Bunun için count komutunu kullanıyorum. Yani tamam 1 megabaytlık bir blok atacağım ama kaç tane atacağım? Bunun için count'u kullanıyorum.
1 GB'lık olsun diye 1024 tane atıyorum. Enter'a bastığımız zaman burada biraz bekletecek sizi. Ondan sonra şu an sıfırlarından, evet, bitti zaten. Çok da sürmedi. Bakın burada kaç tane boyutunu gösteriyor. Kaç saniyede gösterdiği, saniyede kopyaladığını gösteriyor. Evet, SSD'de çalıştırmanın faydaları, hızını gösteriyor. <clears throat> Şimdi biz burada LS'ne baktığımız zaman burada görebiliyoruz image file'ı. Hatta ls -l diyorum. Image file'ın boyutunu da görebiliyoruz. Fakat bu image file'e şu an bir şey yapmadık. Bunu formatlayalım. Ne yapıyoruz formatlamak için? Make file system diyorum. ext4 bölümlendirmesi yapacağım. Yani bir Linux bölümlendirmesi yapacağım. Ve diyeceğim ki image file. Çok hızlı oldu. Çok da güzel oldu. Ondan sonra şöyle baktığımız zaman image file orada duruyor. Bir tane dosya oluşturalım. Buna da mount file, mount point demiş. Mnt point. Yani bağlantı noktası bu dosya olacak. Şimdi ne diyeceğiz? Bu dosyaya bu image dosyasını bağla diyeceğiz. Bunun için sudo mount tire tür loop olarak open as loop şeklinde, yani döngü dosyası olarak. Çünkü bunları birbirine bağlayacağım, durmadan dönecek. Yani bu kısım, mount kısmını bu şekilde çok sormayabilirler. Bunu not alırsanız ama gene de ne olur ne olmaz. Bilmiyorum, bana çok ilginç gelmişti bu konu. Çünkü birazdan anlatacağım nedenini. Loop olarak image file'ı koyuyoruz. Nereye koyacağız? Mount point'e koyacağız. Enter'a bastığımız zaman ls diyorum. Yine image file'ımız burada. Bir de bizim mount point adında bir dosyamız var artık. Şimdi geldik işin ilginç kısmına. Ben bu mount point'un içine bir şeyler yazdırabilirim. Mesela cd mount point diyelim. Burada lost artı found şeklinde bir şey veriyor bize. Bir yerden tanıdık geliyor mu? Eğer Linux'u kullanıyorsanız bunu kesin görmüşsünüzdür. Lost found'u. Bir USB stick'ini taktığınız zaman genelde böyle bir dosya içinde mevcut olur. Bu standartlaştırılan image yazdırdığınız zaman da karşınıza gelen bir dosya türüdür. Hazırdan geliyor. Ben buraya ne eklersem ekleyeyim. Atıyorum. Touch diyelim.
Test yazayım. Dot, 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 dot. Sudo touch test diyorum. Sonra sudo nano test diyelim. Buralara bir şeyler yazalım. Ctrl O ile yazdırıyorum. Ctrl X ile çıkıyorum. Ve cd deyip geri gidiyorum. Normal cd yazabilirdim. Şimdi ls -l dediğimiz zaman şöyle bir liste olarak bakalım. Burada bizim sadece mount point'ta bir dosyamız olduğunu görüyoruz. Ve image file'ın aynı şekilde durduğunu görüyoruz. Yani bir değişiklik yok. Ben buradan şu an sudo u, bu un yani anlamına geliyor. Mesela do, undo, yap, yapma gibisinden ma2 gibi düşünebilirsiniz. Hani un yerine u'yu koymuşlar sadece. U mount yazıyoruz ve neyi çıkaracağım? Mount ettiğim dosyayı, yani bağladığım dosyayı çıkar diyorum. Evet. Şimdi herkesin kafası karıştı biliyorum çünkü benim de zamanında kafam karışmıştı. Nasıl ya? Hani CD değil ki bu. Linux Windows gibi çalışmıyor. Linux'ta her dosyayı birbirlerine bağlayabilirsiniz. Ve o bağladığınız şeyleri tek tek de çıkarabilirsiniz. USB'yi bağlayabilirsiniz, hard diski bağlayabilirsiniz, CD'yi bağlayabilirsiniz, dosyayı bağlayabilirsiniz, klasörlere bağlayabilirsiniz, her şeyi birbirine bağlayabilirsiniz. Ve bu bağları da çözebilirsiniz. Yani umount dediğim zaman bu bağı çözüyorum. Mount bağla, umount bağ boz gibisinden artık çıkar anlamına da gelebilir. Evet, neyi çıkaracağım? Mount point'u çıkaracağım. Hata yok. Ls diyorum. Mount point burada. Cd mount point diyeceğim. Öyle bir dosya yok diyor. Pardon. Ls ile baktığım zaman içi boş. İçi boş. Ama içinde de aynı vardı. Tekrar çıkalım. Bunu dosya saklamak için kullananlar var. Bazı çakallar bunu kullanıyor. Evet, burada gizli saklı dosyalarınızı bu şekilde kullanabilirsiniz. Genelde Linux'ta herkes çakozlamadığı için hiç içine bakma gibi bir düşünceye girmeyeceklerdir. Tekrardan ne yapacağız? Şuradan hemen kopya olsun diye mount loop olarak dediğim zaman şimdi gene bakıyoruz. Mount point'umuz burada. Mount point'a giriyorum. Ls diyorum. Test içinde.
Bunu dosya saklamak için kullanabilirsiniz. Ben bu yüzden öğrenmiştim mesela bunu. Çok da hoşuma gitmişti. <laughs> Ve sonra sudo umount diyorum. Buna hatta kendimiz sudo yazacağıma do yazmışım. Umount mount point diyoruz. Ls, evet, mount point dosyası burada. Ama içinde hiçbir şey yok. Ve biz burada kendimize bir image dosyası oluşturabiliyoruz. Bunu da görmüş oldunuz böylelikle. Şimdi bu dosyayı bir USB'ye de atabilirsiniz. USB'ye attığınız zaman da bunu başka bir yerde gene mount edip dosya içeriğini açabilirsiniz. Bu tarz bir yöntemimiz var. Evet, bayağı uzun bir ders oldu. 40 dakika kadar. Bir sonraki derste devam ederiz.